Değerli seyircilerimiz, tekrar hoş geldiniz. Medline Hastanesi hekimlerimizden Doçent Doktor Hakan Ballıbey hocamızla beraberiz. Kendisi psikiyatrist. Yaşam boyu dikkat eksikliği.
Evet.
Bunu açalım mı?
Açalım. Şimdi yaşama daire geldik.
Evet, yaşama daire geldik.
<laughs> Tabii.
<laughs>
Şimdi dikkat eksikliği, e, dikkat problemleri, hiperaktivite ve e, dürtüsellikle karakterize bir hastalık. Nörogelişimsel bir bozukluk. Yani beynin yapısıyla, gelişimiyle alakalı bir şey. E, biz sadece çocuklarda olur diye biliyoruz. Yani halk olarak söylüyorum.
Evet.
Ha, e, gerçi şöyle söyleyeyim, yirmi dört yaş üstüne devlet de tanımıyor. İlaçlarını ödemiyor. E, çünkü gerçekten sonradan tanımlanmış bir hastalık bu. E, halbuki yüzde ellisi, yani çocuklukta dikkat eksikliği tanısı konan insanların yüzde ellisi daha sonradan da bu devam ediyor. Ancak hiperaktivite azaldığı için çok dikkati çekmiyor. Ama dikkat eksikliği ve dürtüsellik devam ediyor. E, dolayısıyla iş yaşamında, e, yine ev yaşamında, ilişkilerimizde, başarımızda, ders başarımızda, hayatımızda sıkıntılara yol açabiliyor. E, özellikle kadınlarda ihmal ediliyor. Nasıl ihmal ediliyor? Çünkü kadınlarda daha çok dikkat eksikliği ön planda. Dikkat eksikliği ön planda olunca şöyle söyleyeyim, biraz erkekler şamatacı, işte kavga ediyor, gürültü yapıyor. Dolayısıyla tedaviye götürüyorlar ve daha fazla gözüküyor. Mesela daha fazla tanı konuyor, öyle diyeyim. Çocuklarda hani kız erkek arasındaki ayrıma baktığımız zaman dokuza bir gibi bir oran çıkıyor. dokuza bir, dokuza iki gibi. dokuz erkek çocuğa iki kız çocuk gibi. Yani erkeklere de hasmış gibi, daha çok onlarda gözüküyormuş gibi gözüküyor. Ama biz ilerleyen yaşlarda yaptığımız çalışmalarda erişkinlikte birebir gibi bir oran çıkıyor. Yani eşit. Demek ki biz tanı atlıyoruz, görmüyoruz. Hani kızlar daha hanım hanımcık, sessiz kaldıkları için o dikkat eksikliği göze çarpmıyor. E ne yapıyor bu dikkat eksikliği? Ders başarısını düşürüyor. Daha sessiz oluyor, özgüveni daha az oluyor, kendini ifade edemiyor. Daha fazla depresyona giriyor, daha fazla kaygılar yaşıyor. E, büyük problemlere yol açabiliyor. E, ne oluyor dikkat eksikliğinde? Nörogelişimsel bir bozukluk dedik. E, yani beynin ön bölgesi, insanı insan yapan bölge, frontal bölge. Yani planlama, organize olma, yani e, eyleme geçme.
Duygular da mı orada hocam? İnsanı insan yapan dediniz ya.
Duygu, duygular biraz daha derinde. <laughs> Limbik sistem. <laughs> Duygular daha karmaşık. Limbik sistem orada devreye giriyor. Bu demin söylediğim gibi planlama, organize olma, işte hesap yapma, eyleme geçme e, gibi durumları frontal bölge belirliyor. E, buranın gelişimi geç oluyor bu insanlarda. yüzde beş oranında küçük oluyor beyinleri bu kısmı. E, miyelizan, miyelizasyon, yani sinirleri kaplayan bir kılıf var. O da geç gecikiyor. E, ortalama yaşıtlarına göre beş ila yedi yıl geriden geliyor gelişimleri, beyin gelişimi.
Dolayısıyla bunlar daha çocuksu oluyorlar. Yani hiç büyümeyen insanlar vardır. Adam çocuk gibi deriz. Onların birçoğunda dikkat eksikliği, hiperaktivite vardır yani. Hiç büyümezler. Yaşam boyu devam eder. Hatta yaşlılarda bile bu tanı konabilir ama e, doktorlar arasında bile çok atlanan bir tanıdır. Çok dikkat edilmeyince, düşünmeyince başka tanılar konur. Depresyon, anksiyete, yeme bozuklukları, özellikle dürtüsellik olduğu için fazla yerler. Bunlar durduramazlar. Kilolu insanlarda bunu sorgulamak gerekir. Yine uyku problemleri çok fazla gözükür. Gecikmiş uyku fazı sendromu dediğimiz bir durum vardır bu insanlarda. Geç uyurlar, gececidirler yani baykuş gibidirler <laughs> öyle diyeyim. Hepsi değil ama önemli bir kısmı. Daha geç yatarlar, daha geç uyanırlar. Sabah kahvaltılarını genelde aksatırlar. Genel özellikleri söylüyorum. Herkeste bu olacak diye bir şey yok. Zamanlamayla ilgili sıkıntı yaşarlar benim gibi. <laughs> Randevulara gecikirler, unuturlar. Dolayısıyla kişiler arası ilişkilerde çok fazla sorun yaşarlar. Evliliklerde çok boşanmalara yol açar bu. Çünkü ilgilenmez. Orada değilmiş gibi. Sen beni dinlemiyorsun der karısı. <laughs> Çünkü orada değil. Adam dinlemeye çalışır ama o eksik dedim ya, beynin ön bölgesinde dopamin ve noradrenalin eksiktir. Hem beyin gelişimi geç, geçtir, hem bu bölgedeki bazı nörotransmitter dediğimiz maddeler eksiktir. Yani şu, nasıl diyeyim, arabanın hidroliği yok gibidir. Durması lazım ama basacak fren yoktur. Basar ama duramaz. Uçurumdan uçar. Dinlemesi lazım, bilir eşini ya da <laughs> patronunu. Ama o dinleyemez. Gider başka bir şeyle uğraşır. Kalemle oynar. Koluyla bacağıyla oynar. Eşyalarını unutur sıkça.